Merhaba millet, webmastersen.com videolu derslerine hoş geldiniz. Sizlere bu videoda WordPress'te tema kurulumunu anlatacağım. Çoğu kişinin bildiği bir şey olabilir ancak yeni başlayanlar kurmayı bilmiyor. İlk başlarda ben de bilmiyordum ancak araştırarak öğrendim. Şimdi ilk önce elimizde bir temamızın bulunması gerekiyor. Ben TrendVPN'in ücretsiz olarak dağıttığı TrendMini temasını deneyeceğim. Temamız gördüğünüz gibi her şey tamam dosyaları burada. Evet, şimdi FileZilla programına giriş yapıyoruz. Sitemize bağlanalım. Evet, bağlandık. Şimdi tema klasörü bu yanda, WordPress'in tema klasörü de bu tarafta. Tema klasörünü sürükleyerek Public HTML, WP Content, TMS klasörünün içine sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi temayı yüklemeye başladı. Biraz bekliyoruz. Az kaldı. Birazdan bitecek. Evet. Gördüğünüz gibi temamız yüklendi. Şimdi web sitemizin admin paneline giriş yapıyoruz. Ops. Evet, giriş yaptık. Şimdi panelimize giriş yaptıktan sonra görünüm kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi temamız kurulmuş. Etkinleştir diyoruz. Ve temamız kurulmuş şekilde karşımıza çıkıyor. Bu dersimiz bu kadardı. İlerideki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.